Dönüş yolunu iyi bilir insan. Çünkü oradan gelmiştir. Ağır gelen tüm günahlarını o topladığı yolda bu kez üstünden atmak için bırakacaktır. Savaşmıştır, belki de sadece savunmuştur silahlarıyla. Diken üstünde yürümeye alışmıştır her koşulda. Sonu da cehennemse eğer yanacak çıplak ayaklarıyla. Ve tüm cesaretini toplayıp ölüme soyunacak yaralarıyla. Sarsılacak karşısında o yaşama içgüdüsünü söküp atarken içinden, teslim olacak dalgalara, derin nefesler almalı dönerken sonsuzluğa. Arınmıştır günahlarından, hırsından, kibrinden, tenini yakan şehvetinden, sonunda kendine ihanetinden. Bıraktığı ayak izleri dışında kayda değer hiçbir şey kalmayacak ardında. Üstünden atamadıkları mı? Kıyıda.